Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımızda 2012 model Citroen C4 var. Den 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 buraya görüntüler giriyor değil mi?
<laughs> İnşallah. Araç 2012 model Citroen C4 1.6 eHDI diye geçiyor. 112 beygirlik MCP diye adlandırılmış yarı otomatik bir şanzımanı var.
Şanzıman var. 270 Nm torku var.
Torku güzel bir değer. Yani dizel araç olduğu için tork tabii yüksek.
Torku çok iyi, evet.
Şöyle anahtardan başlayayım ben. Şöyle 3 tuşlu bir anahtarı var. Sustalı.
Ön taraf Comfort Plus, evet.
Aracımız Comfort Plus paket. Yani aslında donanımlı bir araç.
Hı-hı.
Donanımı güzel.
Ya birkaç ekstra daha geldiğinde bir üst pakete geçiyor zaten.
Aynen.
Farlarda herhangi bir led falan yok.
Farlara yaklaşalım.
Mercek yok. Sis farları direksiyona duyarlı.
Direksiyonu çevirince sis farları da ona göre yanıyor.
Hı. Panjurla amblemin birleşimi çok güzel olmamış.
Evet. Ben aracın tasarımını seviyorum.
Hı, tasarımı çok güzel. Bence C4'ün en güzel arabası diyebiliriz kasada.
Evet.
Bir de makyajlandığında da güzelleşti.
Zaten bir önceki şeyden meşhur. Direksiyon göbeğinden meşhur. Hani ortası dönmüyor, kendisi dönüyor falan.
Aha, evet. Bunda o sistem yok bu kasada.
Ben aslında Citroen'in hani binek arabasına binmemiştim. Yani biz kaç yıl oldu? Çok yıldan beri Citroen'in minibüsüne biniyoruz ama binek arabalarına binmemiştim. Sercan abi kuzeninin C3'ünü getirene kadar. Onun içi genişti küçük bir araba olmasına rağmen. Bu arabada amcası da aynen.
Bu da araç 7-8 yıldır bizde yani amcamda.
Bu aracın da içi geniş yani bu kasaya göre.
Hı, sen benim C2'yi kullanmadın mı?
C2 kullanmadım. Vermedim. O zaman küçüktük tabii. Araç yüksek. Böyle camlar falan yüksekte konumlandırılmış.
Yüksek.
Bir de şey olarak da yüksek. Arkası da yüksek böyle birazcık.
Evet.
Yanlar falan güzel.
Ama ayarı güzel.
Buralarda krom çıta var.
Krom detaylar var.
Burada buraya sinyal koymuşlar. Şöyle aynaları da açayım. Şekil yapayım.
Aynalar katlanır zaten.
Evet bak şey var. Işık yanıyor.
Işık da var, evet.
Follow me diyorlar.
Zaten bütün ışıklar yanıyor farlar, stopları açıp kapadığında.
Evet.
16 inçlik jantlarımız var.
Jantlar güzel. Bu arabayı böyle önünü biraz bassan konforu gider mi? Gider değil mi?
Yo, orijinal bastın mı gitmez.
Gitmez mi? Ama çok güzel durur. Jantlar güzel. Renk olarak da jantlar güzel. Arka tarafa doğru geçelim.
Konfor gider de çok gitmez. Şimdi bir şey demesinler.
Arka tasarımı da güzel. Burada bir eHDI diye yazmışlar.
Hı-hı.
Arkada difüzörde de krom çıta devam ediyor. Konfor paketinde burada krom yok.
Piyano Black spoiler var. O da güzel detay.
Evet. Açmıştım değil mi arabayı ben? 3 parmağımla mı? 3 parmak olmadan açmıyor mu?
Kaç litre?
408 litrelik bir bagajı var. Biraz yaklaşalım. Yani normal seviyede. Hatta Golf'ten büyük galiba sanki.
Bence çok yeterli. Çünkü yani olabilir, tam hatırlamıyorum ama.
Golf'ten büyük galiba. Golf 7'den büyük sanırım.
Amcam çok uzun yol yapıyor. Hani öyle bir dolduruyor ki arabayı.
Araba da zaten uzun yoldan geldi. Biraz dağınık ve pis olabilir.
Hı-hı, evet.
Kusurumuza bakmayın. Dün scooter falan koymuştum. Elektrikli scooter.
Evet.
12 volt var.
Burada aydınlatma var.
Aydınlatma var, askılıklar var.
Bol bol askılık koymuşlar.
Şuraya bir şey var, fileli.
Burada file var. 12 volt olması güzel. Önde de bir, daha doğrusu arkada da bir sürpriz daha var. Arkaya doğru geçelim. Şimdi arka tarafa geldiğimizde tabii ki bir otomatik camımız var.
Koltuğu öne alın.
Burası birazcık soyulmuş. Sercan abi de o kadar geride kullanıyor ki <laughs> oturamıyorum. Burada saklama gözümüz gördüğünüz gibi şu anda iki şişe var. Bir şişe daha buraya sığar. Burası biraz... Ha, orayı söylemiştim. Kapı kollarına renk verilmiş. Arkaya oturduğumda, bu orijinal mi bu arada? Sanırım orijinal.
Orijinal.
Ben yaklaşık 1.80 boyundayım ve baş mesafem gayet iyi. Kafam değmiyor o kadar dik oturmama rağmen. Diz mesafemin de yeterli olduğunu söyleyebilirim. Biraz şöyle geldim mi? Şurada arkadaşlar küllük var ve arkada da 12 volt var arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir detay.
Koltuk başları çok güzel değil mi böyle?
Koltuk başları çok garip. Bak yandan çekince arkada fileler var koltukların arkasında. Evet şöyle. Buraya geldiğimizde normal klasik 4 cam otomatik elektrikli aynalar.
Buralar yumuşak deri.
Burası aynen. Yine renklendirilmiş arka tarafta olduğu gibi. Ön gözler gayet büyük, böyle büyük yani. Buraya geldiğimizde depo kapağını açabiliyoruz. Park sensörünü kapatıp açabiliyoruz. ESP'yi kapatıp açabiliyoruz ve Eco modunu kapatıp açabiliyoruz. Şöyle bir direksiyon düzleyeyim. Buraya geldiğimizde burada F1 kulakçıklarımız var. Manuel modunu aldığımızda onları da kullanabiliyoruz. Direksiyon büyük bir direksiyon. Oldukça tuşlu. Hız sabitleyicimiz var. Aracımızda start stop var. Onun dışında ortaya doğru yaklaştığımızda bu araçta küçük bir ekran var. Ama ne var burada? Bir saklama gözümüz var. Ben ilk başta gördüğümde böyle tahmin ettim buradan bir şeyler çıkacağını. Burada böyle göz yapmışlar, güzel. Böyle buralar karbon fiber gibi. Yanlış mıyım Sercan abi?
Doğru.
<laughs> Teşekkürler. Aşağı doğru indiğimizde teybimiz. <laughs> Buradan multimedya ekranımızı kontrol edebiliyoruz. Burası birazcık karmaşık olmuş açıkçası. Çok fazla tuş var. Biraz böyle ay o muydu bu muydu oldum ben şahsen. Burada dijital bir klimamız var arkadaşlar.
Otomatik çift yönlü klima.
Burası güzel bir göz. Ben böyle şeyleri severim. Soğutuculu bir göz. Bak burayı çek. Ve bardaklık da var içinde. Bir de şöyle bir şey var. Oldukça derin. Bak elimi sokayım. Şurayı da kapatabiliyoruz. O yüzden gayet güzel bir göz olduğunu söyleyebilirim. Küçük bir alan var ve burada yarı otomatik vitesimiz var. R, N, A, M. Elektronik bir el frenimiz var. Burada gördüğünüz gibi yine bir saklama alanımız var. Kol dayamamız ileri gidiyor, geri geliyor, yükseliyor, alçalıyor ve açılıyor. İç derinliği de güzel olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafa geldiğimizde klasik bir şekilde burada aynamız var. Işıklar açılıyor.
Burada torpidoda gayet yeterli bir boyutta bardaklık var, bozuk paralık var.
Torpido da soğutmalı bu arada.
Evet, o da güzel bir detay. Bak buralar falan yumuşak, güzel yani.
Yüz yumuşak.
Yus yumuşak. Aynen, yeni bir tabir. Yus yumuşak. Onun dışında kaldım bir şey.
Yo, sürüşte aklımıza gelir zaten.
Şuralar var bak, şurada bir şeyler var, bunlar ne?
Ya burada işte çok takılmaya gerek yok. Bunlar da ışık işte. Anlatabiliyor muyum?
Yalnız ışık diyorsun da beyaz yani, led.
Evet, şu an anahtar takılı olmadığı için şey olmuyor.
Ha.
Bu arada aracımızda AUX var, USB var, Bluetooth var, CD var. Olabilecek her şey var arkadaşlar. Kornası çok güzel. Erkek kornası.
Evet, sürüşteyiz. Sürüşteyiz. Sen anlattın aracı. Böyle araç bana şu direksiyonun büyüklüğü, tuşların çokluğu her yerde. Şuranın birleşimi, konsolun, ön konsolun orta konsolla birleşimi. Şuraların yumuşaklığı. Nedense bana premium araç hissi veriyor.
Evet.
C segmenti bir araç ama donanım olarak çok güzel. Çok yeterli seviyede. Tabii ekranlı cam tavan falan da olabilir de o da bir üst paketinde var zaten.
Cam tavanlısı çok güzel ama. Böyle full.
Full komple cam.
Ben normalde böyle hatchback'e göre sedan arabaları daha çok severim ama böyle dolu C'lere binince bir hoşuma gitmiyor değil yani.
Evet. Dolu olunca bir ayrı oluyor.
Şimdi burada çok tartışılan bir yarı otomatik şanzıman var.
Neydi şanzımanın adı?
MCP. Sen de yarı otomatik şanzımanlı arabaları kullandık videosu var.
ECP.
Opel Astra var. Onun dışında başka bir şey yok herhalde. <laughs> Bayağı kullanmışız. Ama benziyor. Bu ona göre kalkışlarda daha çok titriyor. Böyle bunda bariz bir şekilde ama bence bunun vites geçişleri de ona göre iyiydi.
Bu daha iyi değil mi?
Değil mi?
Hı hı.
Bunun da ona göre kötü yanı dediğim gibi kalkışlarda titreme yapıyor yavaş kalkarken özellikle.
Alıştıktan sonra direkt ayağın çözüyor zaten olayı. Ben de bu araba yani uzun zaman sonra kullanmaya başlıyorum. İkinci günde direkt alışıyorum araca. Şey oluyor mesela 2'den 1'e geçerken de sorun yaratabiliyor.
Evet, çok oluyor. Kararsız kalıyor, geçsem mi geçmesem mi?
Hı? Orada da işte gaza basma seviyesini ayarlaman lazım.
Start stop var. Eco modunu kapatınca start stop da kapanıyor.
Evet.
Ama start stop'u çok fazla <laughs> kapanıyormuş gibi geliyor bana. Böyle yavaşlamaya başladığın anda, düşük kilometre düştüğün anda kapatıyor. O biraz bence abartı gibi.
Hmm.
Bu biraz bana abartı gibi geldi.
Yakıttan bahsedecek olursak şehirler arası, şehir içi 4.7, şehirler arası 3.8. Yakıt tüketim verileri çok iyi seviyede. Şu an burada 7.9, 8'e düştü. Arabayı sakin kullandığında gerçekten uzun yolda ben 3 küsürleri gördüm, 3 3.2 falan.
Biz yeni sıfırladık ama. 3 küsür. Çok iyi.
Sakin sürekli.
Motor gibi.
Evet, yakıt.
Sen bu arabayla nereye gidip gelmiştin?
Ben Uşak'a gidip geldim bir defayla. Geldiğimde çeyrek depo falan vardı yine. Bir de orada da gezdim.
İstanbul'dan.
Hı, İstanbul Uşak arası.
Aracın 0-100'ü de 11.2 saniye.
O da güzel değer.
Normal yani, idare eder.
Yani şanzımandan dolayı oluyor.
Şanzımandan dolayı.
Yoksa araba çok güçlü yani. Torku çok iyi özellikle.
270 torku var arabanın ve bence güzel gidiyor yani.
Evet. Ara hızlanmaları çok güzel.
İyi kaçıyor. Evet. Hani son hızı 190 olarak gözüküyor ama ara hızlanmalar hani yani dizel araba torklu oluyor. O torkunu da hissettiriyor yani bastın mı.
Evet.
Yani 1.6 bir araca göre tabii ki güzel gidiyor.
Tork değeri çok güzel.
Bir de yalıtımı da iyi baksana. Rüzgar 70 ile gidiyoruz. Rüzgar sesi çok az. Sadece biraz lastik gürültüsü önde geliyor.
Yalıtım olsun, konfor olsun ben çok beğeniyorum. Hani ha, konfor çok iyi demiştik değil mi?
Konforu çok iyi ya. Evet.
Konforun çok iyi olmasına rağmen ben yol tutuşunu da çok beğeniyorum bu arabanın. O uzun yola gittiğimde falan sağdan değil mi?
Evet.
Gerçekten güven veriyor araç sana. Hani hiçbir şeyden çekinmiyorsun.
Bu arada otomatik far ve otomatik silecek de var. Koltuklar güzel. Spor koltuk gibi. Yanal destekleri, özellikle baldır desteği de var.
Evet, baldır desteği çok.
Biraz çıkıntılı. Hani ileri geri hareket etmiyor ama var yani.
Bu arabada şunu yapmayı çok severim. Hani F1'i alıyorsun ya şöyle.
İyi de tepki veriyor ama.
Vitesin o şeye geçmesi, buradan şey yapman insanı gaza getiriyor.
Şimdi Cengizhan, senin boy kaçtı?
Benim boyum 1.84.
Nasıl, arkada rahat mısın?
Arka özellikle baş mesafesi çok iyi. Yani oturma şeyi falan olsun. Ben gayet beğendim. Konfor da iyi. Diz mesafesi bana uymuyor ama o da <laughs> Sercan abi biraz geride kullanıyor ondan.
Evet. Şimdi şöyle hani bu aracı karşılaştırırsan neyle karşılaştırırsın? Astra J ile karşılaştırırsın, 308 ile karşılaştırırsın. Leon Golf var.
i30 var.
i30 var. Cengiz Hanlar'da da Opel Astra J var. Mesela kanka sizinkinin arkası sanki biraz daha basık gibiydi.
Daha basık aynen. Bu biraz daha geniş arkası. Ama Opel'de biraz daha sportif olarak duruyor. İç şey olarak, ön konsol olarak vesaire. Bu daha konforlu bir araç bana göre Opel Astra'dan.
Bu sesleri de değiştirebiliyorsun. Sinyal sesi, kemer taktiği, uyarı sesi olan şeyleri de değiştir.
Kemer sesi birazcık garip.
Böyle değil de amcam değiştirmiş onu.
A'ya alıyorum. Kendi kendine el frenini bırakıyor.
El frenini gaza bastığında kendi bırakıyor. Evet, sen kullan biraz, senin görüşlerini alalım. Kornası erkeksi bu korna küfür edermiş gibi bir korna.
Ben çok beğeniyorum bu kornaları.
Ben de çok beğeniyorum.
Yani düttense daha iyi.
Böyle şey kalıplı bir araba hani it, hani bu dot böyle. <laughs> Çok güzel özetledin gerçekten.
<laughs> Mükemmel mükemmel bir betimleme oldu cidden ya.
Direksiyonu ağır ama bence güzel.
Direksiyon ağır, yani iyi, sağlam hissi veriyor böyle.
Aynen ya, yumuşak arabalarda böyle hafif şey yap. Yani teşekkürler.
Havaalanına girdik ya.
Burayı. Aa, hızı da hissettirmiyor ha, 120'ye gelmişiz.
Sana gelince sıra hiç muhabbet kalmıyor konuşacak. Bütün özellikler sayılmış oluyor.
Aynen.
Ya anca işte bizim de böyle boş muhabbet yapmamız lazım ki video uzasın.
Aynen. O yüzden Cengiz Han'ı getirdik boş muhabbet yapsın diye. Yok ya, ben beğendim arabayı. Ben zaten her çektiğimiz arabayı beğeniyorum, bunu da beğendim. Aracımız 2012 model, 186.000 kilometrede.
Bu arada çoğu kilometresi uzun yolda yapıldı. Ben bu araç için konuşuyorum da. Satmıyoruz, yanlış anlama.
Ne dedik? 1.6 dizel Comfort Plus.
Otomatik.
Aa, burayı ne güzel yapmışlar. Gireyim mi? Bu ne lan böyle, niye kapalı?
Ne var ki?
Çevirme var gibi. Aracımızın piyasası yani bu kondisyondaki bir araca göre 128 binden 133 bine kadar değişiyor. Ama 90 binden 150 bin liraya kadar da ilan var.
Değil mi? Daha yüksekleri de var.
Var var. Yani 160-170 de var da onlara bakmadım yani. Abartı çünkü.
Alınır mı sence o paralar?
Ya o paraya ne var? Astra alabiliyorsun o paraya.
Astra H.
Yani C sınıfı olarak Astra J, J'de var.
H mı C mi?
Bu Cengiz Han'ların arabasından var işte.
J.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Ne bağırıyor?
Amcama teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum Bayram amca.
Ben de.